Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle e, vlog çekiyoruz arkadaşlar. Yani e, YouTube'da sorun olduğu için, yani benim kanalımda sorun olduğu için Face atacağım. Yanımda kuzenim var, Efe.
Evet.
Hadi dışarı çıkacağız arkadaşlar. Şu anda apartmanın içindeyiz. Şimdi dışarı çıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dışarı çıktık. Ee, aa gözükmüyorum. Şöyle yapayım da gözükeyim. Herkes diyordur şimdi bu çocuk ne yapıyor böyle elini böyle. Evet. Oh, kolum ağrıdı. Şunu ver bana, telefonu koyayım. <laughs> Eee ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Evet arkadaşlar, bay bay. Şaka yaptım lan. Heh, ne? Yok lan. Dip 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 dip. Bakın şimdi bak. Köpeği korkutacağız şurada. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şimdi köpeği korkutacağız. Bir dakika arkadaşlar. Saldıracak gibi oldu ha. Kaç lan. Kaç. Şaka lan şaka.
Gel sana da bir tane çekelim.
Ya boş ver ya. Ben gördüğüm gibi yani. Sorun değil yani. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar bugün çok kötü bir şey oldu.
Evet.
Servisimi kaçırdım.
Arıyor. Burada ne? Ben bunu aldım.
Ver. Tamam yeter, hadi kaç. Kaç. Dur bir dakika, bu beni tutabilir mi? Efe bak. Bir de dursa tam olacak. Bir dakika arkadaşlar, bir şey deniyorum şu an. Dişi olmuyor. Şöyle bir sopa var arkadaşlar, bir dakika göstereyim. Şöyle uzatıp böyle vlog çekebilirdim ya. Olamaz mı ya? Olamaz mı? Olamaz mı? Olamaz mı? Evet arkadaşlar, üç dört dakika olsun bitireceğim yani. Bir şeyler yapalım. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ne yapalım ya, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Haydar Efe.
Benim de Doğukan zaten biliyorsunuz. Bilmeseniz Face'ten eklemezsiniz. Değil mi? Bilmeseniz lafa bak. <laughs> Arkadaşlar e, maalesef kapatmak zorundayım. Çünkü yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tamam. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. <laughs> Ya olmadı. Evet.
Sen neyi alacaksın?
Boşver. Şimdi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, ondan sonra beni arkadaşlar arkadaşlara eklemeyi unutmayın. İyi günler. Bay bay.